2500 para birikmiş. Aha!
Öldü.
Bunlar deli la bunlar.
O da öldü mü? <laughs>
Abi Merkür al dedin de ne Merkür?
Ananı siktim, hepsinin anasını siktim, çok iyi. Aa. Oh. Ne oldu, götün mü kaşınıyormuş?
Ya abi bey. Abi kaç.
Ananı sikeyim, oradan kaçamadım lan. Aa! Oğlum neye bastım lan?
Abi niye durdun?
Of! Tam atladığı yerde ya. Tam atladığı yerde ya. Çok iyi oynadım orayı ya. Valla siz anlayamazdınız belki ama ben vallahi iyi oynadım. Geldim gel. Akali seni korumayacağım. Geçmiş olsun.
GG hayırlı işler hocam.
Ben tutuyorum, ben tutuyorum.
Vur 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 vur.
Ben tutuyorum, ben
Adam şey yapıyor ya.
tutuyorum.
Vur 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 vur.
Hayır.
Sakin, sakin, sakin.
Fırlat abi kulaklığı.
Ez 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 ez.
Gözünü seveyim. Sakin ol, tamam aldık. Aldık, sakin.
Yiyorsa kulaklığı fırlat.
Amına koduklarım. Bu ara çavuşla bayağı iletişim halindesin herhalde bu aralar.
Çavuşa dua okuyorum hareketlensin diye artık. Her gece yatmadan önce Yasin suresi.
Hadi oğlum. <laughs> Of gülmekten mouse'u oynattım ya.
Yasin suresi. Allah aç. Aç dokunmuş.
Bakın burada ne gördüm bacım.
İzlemeyeceğim ben, psikolojim bozuldu.
Doberman. Gel bili bil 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 bili bil bil bili bil bil. Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. Gel bili bil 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 bili bil bil bili bil bil. Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. Gel bili bil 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 bili bil bil bili bil bil. Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman.
Sınız camideki Osman. O kim lan?
O kim?
Hatta ben bir izleyeyim önce, sonra eğer ahlaklı bir şeyse yayında açarız. Link at Erhan, ne yazacağım YouTube'a? Camideki Osman mı yazayım amına koyayım, camdaki kız gibi.
<laughs>
Allah Allah. <laughs>
Sikeyim Osman. Sik. Osman. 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 Sik. Oh.
Sik Osman. Sik. Osman. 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 Osman'ı. Sik. Oh. Sik.
5'te 5. 5 maçın 5'i de win ya. Abi.
Aa. Arkan.
Oo.
Oh. <laughs> Bu çocuktan bir sapık ya.
Giriyorum.
Bilmiyorum.
Aynı yerde çıkarsam ama cinnet geçiririm.
Çıkabilirsin de. Ha, C2'ye geleceksin. 2'ye geleceksin. 2'ye geleceksin.
Tamam CH2'deyim zaten.
Aynen. Gir.
Allah'ım sana şükürler olsun reis. Senin yarrağını yalayayım ben.
Oh.
Ananı avradını mouse kilitlendi lan.
Benim de oldu sabah.
Ananı avradını sikeyim mouse kilitlendi.
Benim de oldu sabah cidden.
Abi nasıl düzelecek bu?
<laughs>
Ya annenin amına koyayım ya. Mouse hareket etmiyor. Ya senin nasıl kapı düzeltiyoruz kardeşim bunu? Alo. Ha, ananın amına koyayım senin ya.
Oo, tak çıkar düzelir amına koyayım ya, bir şey olmaz. Oh.
Ya amına sikeyim senin ya.
Oh. Oh.
Gülüyorsun değil mi? Amına koydum. Komik mi? Mouse çalışmıyor ya. Ya ağlayacağım şimdi. Tak çıkar yaptım yine eksi.
Allah aşkına ya. Kesme onu, ben keseceğim. Orospu çocuğu. Lan dokunma dokunma. Dokunma lan. Lan. Lan.
Sen dokunuyorsun ya.
Orospu çocuğu.
Sen dokunuyorsun ya benim lane'ime. Ben sana dokunma dedikçe sen dokunuyorsun ya. Onu ne yapacağız?
Ya bacının amına koyayım. Orospu çocuğu neden?
Aldık?
Çok güzel. O da öldü.
O ne lan?
Abi dive'layıp çıkma ya.
Ben eski Rengar main'im bu arada.
Flash'ı atacaktın sen. Sen ne vurdun lan öyle?